1960'lı yılların başından itibaren süregelen bir hikayenin kahramanlarıydı onlar. Bir bilinmeze doğru dualarla çıktılar yola. Dilini, kültürünü bilmedikleri bu yeni yaşamlarına alışmaya çalışırken daima hissettikleri ise sıla hasreti ve yuva arayışıydı. Yuvaya dönüş, birbirinden farklı yaşam öyküleriyle aynı yolculuğa çıkanların, bu öykülerin içinde büyüyenlerin, gurbete gidip de dönenlerin hikayesini anlatıyor.
1942'de Tokat Reşadiye köyünde doğdum. Doğdum orada büyüdüm. Orada çalıştım, çabaladım. Hakikati konuşursak babamın 6 tane çocuğu vardı. Onlar tabii daha iş ehli ermediydi. O günlerimiz biraz sıkıntılı geçti. O zaman bir kişi çalışır, 4 kişi, 5 kişi, 6 kişi idare yedi yani, yaşardı. 1947'de kıtlık oldu. O kıtlıktan sonra tabii sıkıntılı geçti haliyle. Her köyde, herkes mesela, bizde sadece biz değil. O zamanlar ne araba vardı, ne bir şey vardı, ne televizyon vardı, ne radyo vardı, hiçbir şey yoktu. Yürüyerek tabi merkeplerle Tokat'a tuza giderdik.
İlkokul bittikten sonra Ankara'ya geldim ben 1956'da. Orada haliyle şahıs işlerde çalıştım. Mesela pastanede çalıştım. Bazı işlerinde çalıştım, güzel işlerde çalıştım, iyi. Yoğurtçulukta çalıştım. Yazları çalıştım, kışın geri köye giderdim. Öylece zamanımız geçti. 1959 ilk aylarında evlendim. 1968'de tamamen Ankara'ya yerleştim. Önce 4 sene Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde çalıştım. İyiydi, orada da işim rahattı ama parası da. O zaman bir memur 300 lira alıyordu. Bir işçi 200 lira alıyordu. 150-200 lira alıyordu. Para yoktu, işte yoktu. 4 sene Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde çalıştıktan sonra herkes Almanya havaslardı o zaman. Almanya şeydi. Böyle çok konuşuluyordu. Şöyle olacak, böyle olacak değil. Almanya niye gidiyor? Almanya para kazanmaya gidiyor. Hayatın istikbalini kazanmak için gittik. İsteyerek Almanya'ya yazıldım. İşte kağıdımız da çıktı. Almanya kağıdım çıktıktan sonra buradan Sirkeci'ye bindim. İstanbul'da muayene ettiler. Hiç gün vermeden trenlerle geldik, Frankfurt'ta tren istasyonunda indik. Orada Türk, Alman şeyleri vardı, dolmaça diyorlar. Onlar bizi bölüklere ayırdı, tek tek bölüklere ayırdı. Hangi kısımda çalışacaksın, nerelerde, hangi seviyorsun, nereyi seviyorsun, hangi işi seviyorsun falan. Bize yerlerimiz, yatak yerlerimizi ayırdılar. Yatak yerlerinden oradan bize tencere, mencere, kaşık, kap verdiler. Mutfakları gösterdiler. Burada yiyeceğimiz, burada yatacağımız diye. O zaman bir müddet öyle oldu. Önceden bilmiyorduk tabii. Önce tuza ne diyorlardı? <laughs> Önce onu öğrendik. Saz. <laughs> Tuzun ismi. Önce sudan, sazdan başladı iş. Böyle yürüdü gitti.
Yanımda giderken hani bir çanta götürdüm, ufacık bir çanta. Bir çanta götürdüm. Onun içinde de 1 kilo şeker vardı, biraz üzüm vardı. Ondan sonra biraz da giyeceklerim vardı. 14 sene aile götürmedim. Onlar bana hasret kaldılar, ben onlara hasret kaldım. Hatta üzülerek gittim Almanya'ya. Özledim ama öte yanda Almanya'da ev bulunmuyordu. Herkes işin çoluğunu çoluğunu getirmişti. Kendimize göre bir yer bulamaz daha doğrusu. Her yerde aile yaşanmaz. Ben 14 sene bekar kaldım orada. Allah'a şükür düzenli çalıştım. Hiçbir yolu sapıtmadım. Şimdi mecbursun çocukların memlekette. Hala çocuklarıma yani para gönderirdim. Geçimimizi oradan sağladık. Sonra işte çocukları götürdüm. Kapımız, bacamız kilitli olsun, ocağımızı dağıtmayalım. Yani dağılmasın evim düşüncesiyle çocukları burada bıraktım birkaçını. Onun için hem orada hayatımızı sürdürdük, çocuklarım da burada sürdürdü. 21 sene ailem orada kaldı devamlı. 8 sene demir dökümde çalıştım. 8 seneden sonra beni firmanın başka bir bölümü vardı başka yerden. Labah diye bir şehir. 4 senede orada çalıştım. İşlerin biraz daha toz, duman, ne bileyim gürültü, çok işimiz ağırdı. Ağır sanayi. Yani oradan işten çıktığımız zaman yani orada gelse tanıyorsun. Çünkü Arap gibi olduk. Araplar gibi. Hiçbir zaman yıkanmadan eve gidemezdik. Velhasıl ağaç fabrikasına geldim. 16 senede ağaç fabrikasında çalıştım.
Ve ondan sonra hastalandım. Boğazımda hastalandım, ameliyat oldum. Bana %80 iş kaybı verdiler. Ben 35 sene Almanya'da kaldım. Aralıksız. Fakat ben 25 sene üzerinden emekli oldum. Emekli olduktan sonra ne yapacağım, ben orada ne duracağım? Dönmeyi tercih ettim. Sonra ailem 6 sene önce, hatta 6,5 sene önce burada şey oldu, hastalandı. İşler değişti. Biraz ben baktım, biraz baktım ve başa çıkamıyorum. Bu işler zor, Allah kimsenin başına vermesin. Şimdi 3, 4, 5 torunum var. 5 torunum Almanya'da yaşıyor. 16, hepsi 16 torunum var.
Dedemi ben çocukken çok soğuk birisi olarak algılıyordum. Çünkü sevgisini göstermiyordu. Hiç sevgisini göstermiyordu. Ben de o zamanlar anlamıyordum bunu. Neden bana o sevgisini göstermiyordu? Sonuçta benim dedem. Sonra zamanla araştırdıktan sonra bu Gastarbeiter, bu işçi meselesini anlamaya başladım. Çünkü o zamanlar ona sevgi gösterilmedi. Bir de o böyle büyümüş. O şartlar öyleymiş diye hani daha çok benimle ilgili olmadığını anladım. Sonra bizim bu Almanya'da Identitätsproblem var. Yani demek istiyorum ki ben Alman mıyım ya da Türk müyüm? Hani bunun arasında hep kalıyorsun. İstediğin kadar vergi öde, istediğin kadar pasaportun olsun, 15 tane Alman pasaportun. Bundan yine de bazı insanlar için Alman değilsin, Alman vatandaşı değilsin ya da Alman'ın bir insanı değilsin. Sonra bunu çocuk yaştan beri hep sana soruyorlar. Hani sen Türk müsün, Alman mısın? Hani burada da aynısı. Buraya geliyorum, sen Türk müsün ya da Alman mısın? Memleketin neresi? Buradaki insanlar, Türkiye'de yaşayan insanlar bunu belki çok iyi algılayamaz. Çünkü onlarda öyle bir problem yok. Burak Yılmaz'dan işte bu sorunları çözmek için hani bu problemden ilgilendik. Sonra baktık aslında bizim Almanya'dan çok iyi bir bağlantımız var, geçmişimiz var ve biz bunu Alman okullarında öğrenmedik. Bunu hiçbir yerde öğrenmedik. Gastarbeiter yani dıştan gelen işçi Almanya'ya geldi. Yani benim dedem olsun ya da başkalarının dedesi olsun, onlar Türkiye'den göç etti, hani gurbete geldiler ve bunu hiçbir Alman okulunda bunu öğrenmedik biz. Orada problem başlıyor zaten. Eğer bunu bilmeyince tabii ki o zaman diyebilirsin ben hani ne Almanım ne Türk'üm. Onu öğrendikten sonra tabii ki diyebiliyorum şimdi Almanya'nın bir vatandaşıyım ben. Almanya benim de memleketim. Çünkü dedem gelmeseydi Almanya'nın şimdiki hali böyle olmazdı. Toparlayanlar bizim gurbetçilerdi.
Sonra bunu proje haline getirdik, filmini çektik. Sen ne getirdin Türkiye'den Almanya'ya? Bavul mu götürdün? Valiz?
Bavulu getirdik. Böyle sallan sallan gitmedik ki buradan her şeye götürdük.
Ne getirmiştin? Ne vardı? Ne eşyaları vardı? Ne getirdin?
İlk gittiğimizde şeker meker götürdük. Ondan sonra kolonya götürdük. Ondan sonra orada yiyeceğim şeylerden mesela kuru üzüm, üzüm mesela bunları götürdüm.
Hı hı. <laughs> Beğenmedim dedi. Bulamadım ben. Ben de torunu olarak bir ya 25, 50, 30 sene sonra geliyorum, diyorum ki dede ben senin hikayenle ilgileniyorum ve bana anlat. Ve onun için tabii ki güzel bir şey ve çünkü şimdiye kadar kimse ona sormadı. Herkes biliyordu oraya iş yapmaya gittiğini ama ne yaşadığını, ne yaptığını, nasıl sıkıntıları vardı diye. Ya da kendine ilgili eşyaları sormadığı için bilmiyorlardı ama şimdi ben ilgilendiğim için bayağı bir her şey değişti. Bazı sorular sordum, sorulmayacak hani ayıp çevresine girilen sorular. Yani birisini sevdim mi ya da özledim mi? Duygusal soruları sordum. Annem demiş sakın sorma öyle şeyleri. Ben de sordum. İlk önce şey sormuştum. Bu fotoğrafı hatırlıyor musun? Dedim tabii ki o an bir şoka girdi. Çünkü o resim bizdeydi ve onunla değildi. Dedim dedeciğim canımın içi, yanındaki o kadın kim?
Yanımdaki o kadın benim ailem. Güzel ailem. Annemle işte.
Anneannen işte.
Annem.
Kaç seneden beri evlisiniz anneannenin? Ne zaman evlendiniz?
Bir dakika hesap edeyim.
<laughs> Neydi?
Neyse olur, ben.
Aa, sen.
<laughs> Olur.
<laughs> Söyle neydi? Sonra daha çok sordum, daha çok derine girdim, anlamak istedim. Anlattı bana oraya nasıl geldiğini ve hangi umutlarla geldiğini, zorluklarını anlattı. Ama en önemli şey de demesi de bana kaç sene demedi benimle gurur duyduğunu. Ve o an dedi ki ben bir şey yapamadım, elimde çok şey gelemedi ama benim orada torunlarım var ve onlardan gurur duyan bir dedesi var. Bu bana çok hani 22 sene sonra <laughs> bana bu başka duygular bana verdi. Çünkü hiç duymamışım benimle gurur duyduğunu. O anda demesi bir başka oldu, insan başka oluyor. Ben 20 sene Türkçe konuşmadım. Türkçenin alakam yoktu. Tabii ki Almanya'da Türkçe ders gördüm ama orada dersten daha çok boya yapmayı öğrendim Türkçe dersinde. Ve çok önemsemiyordum Türkçe dilini. Ve bundan sonra da hani en önemli olan şey de benim için, bir de ailem için Türkçe bana önemli. Türkçe daha çok değer vermeye başladım. Türkçe öğrenmeye başladım. Daha çok Türkçe diline yoğunlukla ilgi gösterdim. Ama şimdi Türkçem ilerledi. Dedemle daha çok iletişim daha iyi oldu.
2021 yılında iş gücü göçü 60 sene oldu. 60. yılına bastı ve bazı insanlar minnettarlığını sadece sosyal medyada paylaşıyor. Zaten bu iş gücü göçü Almanya'nın büyük bir hikaye parçası. Yani hikayenin bir parçası oluyor, Almanya'nın bir parçası. Ve bunu ama bazı insanlar, tabii ki bazı insanlar bunu söylemiyor ve bu bizim için çok büyük bir kayıp oluyor. Biz bu projeyle dikkat çekmek istedik ve bunu başardık. Benim dileğim ve hayalim bu konudan gelecek nesil haberdar olması. Dedeme çok minnettarım. Eğer olmasaydı belki bu kadar imkanlarım olmayacaktı. Ve hani onun dediği gibi o bir şey yapmamış görüyor ama aslında çok şeyi imkan sağladı bana.
Torunlarımdan da gurur duyuyorum. Çünkü orada yaşıyorlar, orada büyüdüler, orada okuyorlar. Onlardan çok çok gözlerini öpüyorum. Orada ben ondan memnun oldum. Yaşayamadım. İstediğim hayatı yaşayamadım. Daha temiz, daha güzel bir işlerde çalışmayı isterdim. Çünkü eski çalıştığım yer çok eziyetli bir iş. Onun için şimdi gitsem tabii ki daha iyi iş ararım. Daha iyi yaşamayı isterim. Zengin her şeyi yapar. Şeyim olmadığından burada darlık çektiğimden param olmadığından okuyamadım. Ve Almanya'ya gittim. Almanya'da çalıştım, ettim, gurur duyuyorum. Eğer param olaydı oraya gitmek ihtimalim de belki oldu, belki olmadı. Çünkü ben param oldu hem okurdum hem devletime bir şey oldum, destek oldum. Hem kendime destek oldum, okurdum. Üniversiteyi okurdum.
Allah biliyor. Şimdi Almanya'ya gittik, el kahrını çektik ama bir şeyler de yaptık. Memlekete gitmeyeydik, buraları alamazdık. Gerçeği anlatırsak. Allah'a hamdü senalar olsun. Durumumuz da iyi, çoluğumuz çocuğumuz da iyi. Benim sayemde geçine benim ayağım şeyimde de yaşıyorlar. Yaşıyorlar. Oraya gittiğime de memnunum, pişman değilim. Evim olarak memleketimi gördüm. Şimdi Türkiye'ye döndüğümden dolayı memnunum. Çünkü otuna, suyuna, dağına, taşına, ondan sonra havasına hayran oldum. Gene aynı eskisi gibi yeri köyüme, memleketime döndüm.